Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki durumu, altcoin'lerdeki genel duruma bakacağız. Piyasada oldukça sıcak yeni gelişmeler var. Hem fiyat anlamında bazı kırılımlar ve sinyaller var Bitcoin'de ve özellikle altcoin'lerde gelen sinyaller. Aynı zamanda haber akışlarında da biraz değişme var pozitife yönelik. Bunları konuşacağız. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak Bitcoin tarafında konuştuğumuz bölgenin içerisinde hareket ediyoruz hala arkadaşlar. Buradaki trend kırılımını güzel öngördüğümüzü düşünüyorum. Trend kırılımı geldikten sonra piyasa burada 106.800'deki destek konumunu kaybetti ve şu anda bir alt alanda hareket ediyor gibi gözüküyor. Normal şartlarda ben hareketin 104 bölümlerinde biraz desteğe maruz kalabileceğini ama 101 bandına kadar devam edebileceğini söylemiştim geçtiğimiz analizde. Hala aynı fikirdeyim. Buradaki band hareketi devam edecektir. 104 altında bir de MA200'ümüz var 103.5'larda, yani burası bir ara destek direnç alanı, net bir destek direnç alanı değil arkadaşlar. Dolayısıyla da hareket aşağı yönlü devam edebilir. Burada dikkatli olmak lazım. Ne zaman bu sinyal geçersiz kılınır? O zaman 106.800 bölgenin kırılımına bakmamız gerekir. 106.800 bölgesinin üstünde bir kapanış gördüğümüz halde tekrar pozitife döner piyasa ama şu anda buradaki yükseliş trendini kaybettik ve momentum negatife kaydı. Bunun bilincinde olmak gerekiyor. Aynı zamanda MA200'ün altında kalmaması lazım fiyatın. İşte ara destek direnç bölümü olan 103-104 civarlarına denk geliyor. O da aynı zamanda bakacak olursak bir kama görüntüsü de var arkadaşlar. Bu kamanın aşağı yönlü kırılımı ki o da yine benzer fiyatlardan geçecektir. Hemen şöyle çizelim. Evet, yaklaşık yine o da 104 binlerden geçiyor. Aşağıya gelecek bir kırmızı mumla birlikte piyasa 101'e kadar sert bir atağa başlayabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor Bitcoin'de. Bunu kenara koyalım. Şu anda Bitcoin'deki durum, görüntü bu şekilde. Çok fazla yeni gelişmede aslında bakarsanız bu grafikte yok. Trendi kırdık. Hala geçerliliğini koruyor analiz ve devam etmemiz durumunda, yani yeni bir sinyal geldiği durumda sizlerle paylaşacağım Bitcoin. Hacim kısmı 45 milyar dolar civarlarında. Normalde bu hacimler iyiydi ama son zamanlara kıyaslarsak, özellikle geçen hafta ve ondan önceki haftaya kıyaslarsak biraz düşük kaldığını söyleyebilirim ama yine de geçerli bir hacim, yani gelen fiyat hareketlerinin hacimli olduğunu kabul edebileceğimiz düzeyde arkadaşlar. Hem Bitcoin tarafında hem altcoin tarafında. Burada genel haber akışında özellikle tarifelerle ilgili bir gerilim yaşanmıştı biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta sonlarına doğru bir gerilim yaşandı. İşte Apple'la bazı sürtüşmeler yaşandı Trump tarafında. Şu an ABD tarafı gerçekten özellikle yetkili kısım, yani kurumlar tarafı bir kargaşanın içerisinde. Özellikle Fed'de de bunun yansımalarını görmeye başladık. Dün onunla birlikte piyasa yukarı yönlü pozitif bir hareket yaptı. Fed'in içerisinde Faizlerin indirilmesi gerektiğiyle ilgili ciddi bir ayrışma olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla da FED tarafında bir pozitif sinyal olarak değerlendirildi piyasalar tarafından bu. Yukarı yönlü Nasdaq tarafı hareketine devam ediyor. Tekrardan kaybettiği destek bölgelerini kazandı. Burada EMA 50'nin altında borsayı kapatmıştık. Yukarı yönlü tekrardan endeks 21.350'yi aşarak 21.550'ye ilerledi. Yine tepe bölgelerini teste doğru gidiyor gibi gözüküyor. Yani şu anda Nasdaq tarafında negatif bir hava yok. Yani ABD piyasalarındaki hava en azından eski tepelerin test edilmesiyle ilgili beklenti gayet mantıklı ve makul gözüküyor şu anda. Dikkat etmemiz gereken nokta ne? Trump'ın maalesef öngörülemez biri olması arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken konu bu. Şu anda bu tarifelerle ilgili son durum ne olacak biliyorsunuz. Çin'le tekrardan bir gerilim yaşanmaya başladı. Bu iddiaları zaten geçen hafta konuştuğumuz için tekrar düşmeyeceğim ama henüz oradan bir sonuç alınmadı. Dolayısıyla da Trump tarafından yapılacak açıklamalar piyasaya yine aşağı yönlü bir sinyal sağlayabilir. Bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Maalesef şu anda bayağı bir kitlenmiş durumda piyasa Trump'taki özellikle tarifeler konusunda yapacağı veya söyleyeceği şeylere ya da yapacağı açıklamaları arkadaşlar. Altcoin kısmında ise son derece ilginç ve biraz da sizleri sevindirecek güzel bir sinyal gelmek üzere ama henüz gelmedi. Bunun da uyarısını verelim. 64 seviyesini sık konuştuk. 64 seviyesinin altına kırılım halinde piyasalarda pozitif hava devam edecektir. Altcoin'lerde farkındaysanız son birkaç gündür Bitcoin çok stabil olmamasına, hani yukarı çıkamamasına, yükselememesine rağmen yukarı işte 106 civarlarını her testinde burada yakından bakarsak her testinde şu 106 bini geri satış yiyor. Bu duruma rağmen yine dominansta güzel bir aşağı yönlü MA200 testi gördüğümüz için altcoin'ler çok fazla yara almıyor bu süreçten. Özellikle Ethereum çok güzel ayrışıyor arkadaşlar. Tekrar 2588'i geri kazandı. EMA 50'yi geri kazandı. Dolayısıyla da üst bant hareketi beklememiz mantıklı olacaktı. Burada da seviye 2700 civarlarından geçiyor. 2818'deki destek bölgesine doğru, yani şuradaki alanın içerisinde hala kalmaya devam ediyoruz Ethereum'da. Bu güzel bir sinyal. Bitcoin'de bu kadar stabilite yokken, yani tam bir belirsizlik hakimken Bitcoin'e, altcoin'lerde özellikle Ethereum önderliğinde güzel bir hareketin gelmesi iyiye işaret. Henüz tam dediğim gibi 64'ün altına kırmadık ama günü dominansı 64 altında kapatırsak arkadaşlar momentumu sıcak olan ürünlerde pozisyonlanabilir. Ben bunu düşünüyorum. Pozisyon alırsam sizlere bilgilendireceğim. 64 kırılımına şu anda önem veriyorum. Orası kırıldığında dominansta başta Ethereum olmak üzere sonrasında sıcak ürünler neler? Gelin birlikte onları konuşalım. Ethereum son derece sıcak bir ürün. Aave son derece sıcak bir ürün. Ripple tekrardan momentum kazanmaya çalışıyor. Sui biraz güç kaybetti arkadaşlar. ADA tarafı yine zayıf. AVAX tarafı zayıf ne yazık ki. Sol tarafında bir yukarı hareketlilik var. Bu tabloyu konuşmak istiyorum. 159 bölgesinin üstünde bir günlük kapanış MA200 testini neredeyse garanti hale getirecektir. O da 164 civarından geçiyor.
%3'lük ufak da olsa böyle bir hareket potansiyeli şu anda yatıyor. Ama asıl hedefleri tabii ki 173 bölgesi olacaktır. 64 altına bir dominans kapanışı Sol'de de hareket oluşturacaktır diye düşünüyorum. Bunu da belki momentumu orta diyebiliriz. Az önceki Ethereum gibi sıcak değil ya da Aave gibi sıcak değil ama biraz daha iyi durumda. En azından diğerleri kadar kötü durumda değil arkadaşlar. Hafiften bir hava oluşmaya başladı altcoin'lerde. Bitcoin yataylığını koruması halinde ki burada yataylıkla kastımız 104-106 arası. Bunu geçen haftaki analizde de belirtmiştim arkadaşlar. Buraya bir şekilde ineceğimiz belliydi çünkü trendi kırmıştık. Burada tutunursa Bitcoin orada dominans ne yapacak? Aslında altcoin'lerin gidişatını o belirleyecek. Şu anda da tam da o durumun içerisindeyiz. Dominansta aşağı yönlü bir eğilim saptarsak, 64'ü günlükte aşağı yönlü kırarsak bu piyasalarda Bitcoin yataydayken güzel bir havaya yol açabilir. Şu anda destek bölümünde duruyor Bitcoin. Yani altcoin'lerin önü tekrardan açılmış gibi gözüküyor. Bu hafta biraz pozitif bir beklentim var altcoin'lerde. En azından dominanstaki sinyali alırsak yukarı yönlü az önce bahsettiğim seviyelerin testiyle ilgili bir öngörüm var. Ethereum Bitcoin tablosunu sık sık yakından inceliyoruz. Tekrardan değineceğim bu noktaya. Son derece önemli. Şurada çok güzel bir hareket yakaladığımızı düşünüyorum ben. Bitcoin'de tabii çok yükseliş gelmediği için bu kadar çarpıcı gelişmedi Ethereum'daki hareket. Ama yine de şuradaki takoz hareketinin yukarı yönlü kırılması ve burada tekrar 0.02586 bölgesini test etmesi Ethereum Bitcoin'in tekrardan momentum sağladı arkadaşlar. Şu alanı geri kazanmak altcoin rallisini başlatabilir. Şimdi bu konuyu birazcık altını çizmek istiyorum. Biraz daha uzun ve orta vade için konuşacağım. Dikkatli dinleyelim burayı. Şurada bir alanımız var arkadaşlar. Bakın 0.024 ile 0.03 arasında Ethereum'da. Şöyle genişten grafik göstereyim sizlere. Bu bölge bizim 2020 yılında rally başlamadan önce tutunduğumuz bölgeydi. Bu bölge kırılmasıyla birlikte altcoin'lerde rally tetiklendi arkadaşlar. Dolayısıyla da biz benzer bir öngörüde bulunabiliriz. Yani bu bandın yukarı aşılması ki çok zor değil. Emin olun gelecek şöyle pozitif birkaç haberde Ethereum tarafında bu hareket gerçekleşebilir. O sıcaklığa sahip şu anda, dibini vermiş gibi gözüküyor çünkü. Burada 0.03'ün üstüne çıktığı durumda ciddi bir rally altcoin'lerde gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla da bu tabloyu yakından takip ediyor olacağım. Çok fazla sizlere FOMO ya da heyecanı düşürmek istemiyorum. Çünkü henüz bu kırılım gelmedi ama dikkatle incelememiz gereken, dikkatle takip etmemiz gereken bir kırılım olduğunu söyleyebilirim. Eğer MA200'ü alırsak buradaki üst band testi garanti gibi olacaktır ve de harekette devam edebilir. Güzel şeyler kapıda gibi gözüküyor. Umarım Trump tarafından yapılacak yeni açıklamalarla ya da gündemlerin bir anda hızlıca negatife değişmesiyle bu baltalanmaz. Son derece güzel bir kapı açıldı. Özellikle altcoin tarafını kastediyorum. Ethereum önderliğinde bir yürüyüş hareketi başlayabilir arkadaşlar.
Bilginiz olsun. Buradaki tablodaki gelişmeleri sizlere sürekli videolarda değinerek analizlerde sunacağım. Yakından takip etmemiz gerekiyor. Burada dediğim gibi 0.03 bu fiyattan bağımsız arkadaşlar. Bu Bitcoin düşerken de yaşanabilecek bir şey, Bitcoin yükselirken de yaşanabilecek bir şey, Bitcoin yataydayken de yaşanabilecek bir şey. Çünkü burada Ethereum ve Bitcoin'i kıyaslıyoruz. Yani dolar paritesi burada dışarıda. Dolayısıyla da bu kırılım aslında fiyattan bağımsız olarak gelmesi gereken bir kırılım. Dolayısıyla sık sık inceleyeceğiz. Yani piyasalar düşüyor, illa kötü bir sinyal olmayabilir önümüzdeki günlerde düşüş gözlemlersek. Mesela dominans endeksinde 64 bölgesini aşağı kırdığımızda Bitcoin'deki düşüşler o kadar can yakmayacaktır. Sonraki toparlanmalarsa güzel ralliler tetikleyecektir. Dolayısıyla yakından takip etmeye devam. Durumlar bu şekildeydi. Sorularınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Momentumu sıcak gördüğünüz ya da piyasada özellikle hareket anlamında potansiyeli düşündüğünüz altcoin'leri yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Onları da inceleriz. Ben momentumun sıcak olduğu, yani yukarı yönlü bir hareket geldiğinde ilk tetiklenecek ürünleri tespit edebildiğim kadar tespit etmeye çalışıyorum. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Buraya ne kadar fazla yeni ürün eklenirse ben de sizlere bildireceğim. Durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize güzel, mutlu haftalar diliyorum.